Selamun aleyküm arkadaşlar. Doğada çok gördüğümüz ama ne olduğunu çok bilmediğimiz bir bitki. Morcak olarak biliniyor halk ağzında. Osyris alba 25 santim ile 2 metre arasında büyüyebiliyor. Bu parazit bir bitki ama tam parazit değil arkadaşlar. Yarı parazit. Fotosentez yapabiliyor dalları yeşil olduğu için ama yanındaki etrafındaki bitkilerden de besleniyor. O yüzden yarı parazit bir bitki. Akdeniz havzasında yayılış gösteriyor. Türkiye'de bol miktarda var. Alt kısımdan Portekiz'e kadar yayılış gösteriyor. Bizde süpürge çalısı olarak da biliniyor. Pek çok bitkiyi süpürge çalısı olarak kullanıyoruz biz. Bu da onlardan bir tanesi. Büyük boyları çok güzel süpürge yapılıyor. Yenilebilir mi? Toksisitesi ne derecedir? Epey araştırdım. Birkaç yerde kan şekerini dengeler diye geçiyor ama bu konuda net bir bilgiye sahip değilim. O yüzden tüketmeyin. Bu konuda ciddi bir araştırma lazım. Bilgi eksikliği var. Nisan ve Temmuz ayları arasında çiçekleniyor. Bakın bu genç evrenin tohumları. Bu da olgunlaşmış evrenin tohumları. Deniz seviyesinden 500 metre yüksekliğe kadar görünebiliyor. Antik adı Yunanca dal anlamına geliyor. Böyle dal dal çıkıyor. Şu gördüklerinizin hepsi morcağın devamı. Bu kadar. Özü kan şekerini kontrol etmek için kullanılır diyenler var. Bu konuda tekrar söylüyorum, emin değilim. Ciddi bir araştırma olmadan kullanmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.